Edirne'de yaşayan Emine ve küçük Fevziye Sakarya kardeşler, küçük yaşlarda babalarının yanında öğrendikleri çiftçiliği Tunca Nehri kenarındaki çeltik arazilerinde yapıyor. Babalarının vefatının ardından aile mesleği çeltik üretimini bırakmayan Sakarya kardeşler, kahyalarının da desteğiyle yaklaşık 25 yıldır zorlu çeltik mesaisini sürdürerek babalarının vasiyetini yerine getiriyor.
Ben Fevziye Sakarya, ablam Emine Sakarya ile beraber uzun yıllardır çeltikçilik yapıyoruz. Genel kanı evet erkek işi gibi gözükse de biz bu işe babadan, yani çekirdekten yetiştik. Babam çiftçiydi. Onunla beraber başladık. Rahmetli olunca zaten hep vasiyetiydi, hep oğlum yok, işte benim tarlalarım ne olacak diye düşünüyordu. Hatta benimle epey bir öğretmek için bir uğraşmıştı. O sıralar tabii akıl bir karış havada, gençlik. Ama zaman içinde tabii ki bu babamın verdiği fikirler hep bizim bilinçaltımızda kaldı ve gördüklerimiz ve başladık.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Çiftçi kız kardeşler merkeze bağlı Yolüstü köyündeki 186 dönümlük arazide çeltik üretimi yapıyor. Çizmelerini giyip kürekleri omuzlayan Sakarya kardeşler, Mayıs ayında ekimle başlayan mesailerinde ilaçlamadan gübrelemeye, tarlalardaki suyun kontrol edilmesinden yabancı otla mücadeleye kadar her gün tarlaya girerek kaliteli ve yüksek verimli ürünler yetiştirmek için ter döküyor.
Dikkat et, çeltikler çıkmasın. Sevgisinden kabak kutu. Mücadele ediyoruz işte bunlarla. Ot. Zararlı bitki yani. Zorluklar da çektik. Çeltik bir bebeğe ne kadar nasıl bir ihtimam gösteriyorsanız o çeltiği de aynı şekilde göstermek zorundasınız. Her gün takip etmeniz lazım. Her gün ona suyunu, otunu, gübresini, her şeyini tam vermek zorundasınız. Her gün geliyoruz, kontrol ediyoruz. Suyun özellikle su ayarı çok önemli. Çok fazla su olmayacak, çok az olmayacak. Onun ayarlarını yapıyoruz. Ot kontrolü yapıyoruz. Ot varsa ilaçlama yapıyoruz.
Gübreye ihtiyacı varsa 3 defa gübreliyoruz. Gerektiği kadar da ilaçlıyoruz. Abartarak söylemiyorum ama birçok erkek çiftçiden güzel yapıyoruz. <laughs> Kadının eline değdiği her şey çok daha güzel, çok daha verimli. Hiçbir iş zor değildir. Kadınlar çiftçilik de yapabilir, el işi de yapabilir, her şeyi yapabilir. Yeter ki istesinler. Hiçbir iş zor değildir. Herkese tavsiye ediyorum.
Edirne'de su dolu çeltik tavalarına girerek ekimden hasada kadar emek veren çiftçi kız kardeşler, baba mirası çeltik yetiştiriciliğini sürdürüyor.
Baba mesleği olduğu için bir de doğayı seviyorum. O yüzden çiftçiliğe karar verdim. Hem memurluk hem çiftçilik yaptım 97'den beri. 2005'te emekli oldum. Ondan sonra tek çiftçilikle uğraşmaya başladım. Hem bereketli hem de çok zahmetli. Zahmetinden fazla bir de aşırı masraflı bir ürün.